Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size U F O kurulumu nasıl olur ondan bahsedeceğim. Daha önce bir video çekmiştim ama videoyu birazdan uzak çektiğim için tepkiler aldım. Göremiyoruz falan gibisinden. Şimdi nasıl kuruldu, kurulduğunu tekrar yeniden size göstereceğim.
Öncelikle ayak kısmından
Başlıyoruz. Şimdi bu kısımda bir kapak var. Şu şekilde göstereyim, vidalı. Kapağı e, üstüne sadece böyle boş geçirip üstüne e, tripodun ayağını atmamız lazım. Bu tripodun ayağını çekince çıkıyor. Onu da göstereyim şöyle. Şu şekilde çıkıyor. Bu tamamen ayrılıyor. Bu kollar çıkıyor. Burada geçmesi için gördüğünüz gibi delikler var. Daha sonra bu ayağın altında şurada bir düğme var. Bunu da göstereyim. Şu düğme. Bu e, eğer devrilirse elektriği kesiyor. Yangın çıkmasını engelliyor. Bu biraz eski. Yeni nesil olanlarda sistem biraz daha farklı. Yan yatınca çalışmıyor U F O. Yan dönünce, yan yatınca çalışmıyor. Zaten bir önceki videoda görmüşsünüzdür. İlk önce bir tabanı kuruyor. Sonra kollarını takıyoruz. Sonra orta direğe takıp kapağını kapatıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra şu içine geçik olan alt kısmı, şu kısmı bunun içinde oluyor. Bunu yukarı doğru kaldırıyoruz. Sonra ön üste çıkıyor. Şurasında bir sıkıştırma vidası var. Bununla sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra geliyoruz üst kısma. Şu kısım geçmeli zaten. Şuralarda ayar vidaları var. Ee, şu sökük halde oluyor. U F O'nun başlığı dışarıda oluyor. Altta ayaklar var. Ayaklara denk getirip vidalarla sıktığımızda buralar sabitleniyor. Sabitlendikten sonra kafanın aşağı yukarı hareket etmesi için burada ayar vidası var. Biraz gevşetince yukarı aşağı şu şekilde hareket ediyor. Bu ayakların bir diğer özelliği de ayakları geriye buralara çektiğimizde şurada zaten izi var, görürsünüz. Şöyle izi var. Buralara çektiğimizde şurada da var. E, duvara da bağlantı aparatlar var. Duvara da bağlayabiliyorsunuz. Böyle e, tripod şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Bu o kadar kaliteli değil. Markası gerçek U F O değil. E, ama yine işimizi fazlasıyla görüyor. Genel olarak kurul-, kurulumlar aynı olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim. U F O'larda şöyle yan yatma durumunda bu direkt alttaki o düğme, gösterdiğim düğme elektriği kesiyor. Ee, eski U F O'larda bu sistemi yok. Yeni U F O'larda böyle. Ee, daha yeni U F O'larda e, cihazın içinde e, algılama aparatları var, sensörler var. Cihaz belli bir derece yan yattığında elektriğini otomatik kesiyor. Şöyle göstereyim hatta onu nasıl çalıştığını da. Şu an çalıştı, kızarmaya başladı. Şöyle biraz kaldıralım. Şu anda kesildi. Şu an tekrar çalışmaya başladı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, U F O kuruyorsanız kolay gelsin. Allah'a emanet olun.